Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'ten herkese selamlar. Sevgili arkadaşlar, bir fırsat, bir ev sunmaya çalışacağım. Fiyatı söyleyeceğim. Ne ilgisi var fırsat diyeceksiniz. Ama benim beyan ettiğim rakamdan bir tanesi için uyguna verilecek bir ev var burada. sekiz tane villadan bir tanesi uyguna verilecek fiyatlar beş milyon dokuz yüz elli bin Türk lirasından başlıyor. Ancak bir tanesi için uygun bir rakama verilecek. Bunu arz edeyim. Ondan sonra hanımefendi abiler, ablalara yalvarıyorum. Bu evi kaçırmayın ve evimizi okuyalım sevgili Can Bey. Miras yedi destanı var ya. Bunca emek, çanak çömlek nice oldu. Ey komşular gelin şerri duymaya. Köy kadısı kambur felek nice oldu. Sevgili arkadaşlar, eskiden ezelden kadıyla madıyla bir iş kalmadı. Dolayısıyla fiyatlar uçtu. Ben de sevdiğim insanlara böyle beyan ediyorum. Yani ben söylüyorum, kimine böyle rüzgar sesi gibi gelebilir. Böyle buradan vuruyor, buradan çıkıyor. Kimi de bir şeyler kapsa kapar, öyle yol alır. Ticaretin rengi yok ama ben de isterdim ki işte uygun olsun, herkesin evi barkı bir şey olsun. Ama söyledik söyledik, iki bin yedi yüz lira bir artı bir otuz beş kırk metrekare daireler kim bilirdi satılacak. Yok abi, ne geldiyse satıldı. Yani hepsi satıldı. Dolayısıyla şu anda bu evler fırsattır. O yüzden hanımefendi, ezeler, teyzeler size diyorum. Ve burada mutfak var arkadaşlar. Burası mutfak. Burası mutfak sevgili Can. Burası salonun kapısı, böyle Lebiderya deniz manzaralı. Bir de eze eze dizlerin niye arızalı dersin ya. Burada da bir oda var arkadaşlar. Bu oda böyle denize bakıyor. Zemin katı, hani diz ağrısı, diz sancısı, ortopedi doktoru dedi sular işte azalmış falan diyenler için. Bende de yavaş yavaş başladı. O yüzden o oda ilaç gibi geliyor. Salonun önünde burada bir yer terası var. Efendime söyleyeyim, tek başına müstakil, Türk Dil Kurumu'ndaki müstakil kelimesiyle özdeş. Bu evi gerçekten kaçırmayın. Yani burada sekiz tane ev var beş dokuz yüz elliden, ancak bir tanesini uygun fiyata verecektir. Hangisi bilmiyorum ama gelin görün edin. Ve sevgili Can, bahçeyi, bahçe gula iyice özetle. Bahçe iyice özetle. Bahçe geniş arkadaşlar. Buralarda torun, torba sahibi insanlar iyi bir mutluluk yakarlarlar. Bina yeni, sıfır deprem yönetmeliğine uygun. Mevcut yakın denize de ben ölçtüm. Belki daha az olabilir ama ben fazla söyleyeyim. Bir kilometre yakın diyeyim denize. Lebi derya, debi derya, işte ne deryaysa denize bakıyor. Lebi derya denize sıfır anlamındaymış. Ben de böyle lebi mebi deyince birkaç kişi böyle mefailün, failatun, failatun diyen böyle çok şeyler var ya, ne işe yarıyorsa o mefalün. Onlar sitem etti, kızdılar. Ben de artık lebi mebi demiyorum. Diyorum işte lebi ise debi ise denize nazır, denizi gören bir yer. Sevgili arkadaşlar, evimiz bu. Benim adım Hıdır, işim budur. Dolayısıyla kanaatimce bu evi kaçırmayın. Bahçeyi özetledik mi? Bahçeyi özetledik. O zaman nasıl ha eve doğru gidelim. Yol ver dağlar, yara gidelim. Yol ver dağlar, geldik yerimize. Ve evin e, çelik kapısı burada. Burada bir oda var.
Efendime söyleyeyim, bu tarafta salonla mutfak. İşte dilerseniz bu odayı salona malona da katarsınız ama odanın oluşu çok çok iyi. Ve merhaba evimiz, iyi günler evimiz, iyi günler ev. Bu koridor ya, koridorda bir banyo var. Bu tarafa da geldik. Salonla mutfak. Merhaba salon, merhaba mutfak, rojbaş mutfak. Geldik sevgili arkadaşlar. Salona mutfağı <clears throat> size göstereceğiz. Burası buzdolabı. Bu terekler, raflar. Yozgatlı abla sana da selam. Diyor, biz de terekliyoruz. Burası bulaşık, evye, ocak, dablumbaz. Ondan sonra böyle dolma, makarna, spagetti yeri bu. Pencerelerimiz, doğramalarımız, alüminyum panjurlarımız beyaz. Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Yok, siyah giyme toz olur, beyaz giyme söz olur. Bir şeydir işte, ikisi de aynı. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan. Arkadaşlar burası da mutfağın önündeki teras. Kahve, nargile işte veya o asitli içecekleri oradan devirirsiniz. Şimdi burası da salon. Burası da salon. Bu Şirince yakın ya, oradan gelirsiniz. Böyle o bardaklar var ya, böyle tutuluyor, Fransızlar iyi bilir. Ondan sonra arkadaşlar burası da salon. Bir Fransız bir hanımefendi arkadaşım var. Bir gün biz bir yerdeydik. Diyor bu şişe öyle tutulmaz. Bana böyle bir şey gösterdi. O şişeyi tutmanın da bir adabı varmış. Hanımefendi, o da bizim kardeşimiz, ablamız. Burası da salon. Şimdi salondan burayı bir göster sevgili can. Kekemi, bavemin, göster çavemin, Ronya çavemin. Bakın salondan da lebi, debi, debi işte ne manzaraysa odur. Ve geldik yerdeki odamızın önü arkadaşlar, yine teras. Hani mutfak oradaydı. Mutfak oradaydı. Dilerseniz burayı mutfak yaparsınız. Diğer tarafları hep Urfa sofrası gibi bir oda yaparsınız. Bazen Instagram'da görürsünüz ya, ne güzel evler yapmış. Urfa'ya selam. Urfa, Roha. Burası da etti. Etti birinci oda değil mi? Şimdi bu katta ne gösterdik? Salon, mutfak. Ondan sonra salon, mutfak, bir oda. Bir an dış cephesi mantolama, su bazlı sıvalar, boyalar. Ondan sonra etekleri yan bağlama, sen söyle ben ağlama. Değerli arkadaşlar, asma tavanlarda gördüğünüz spotlar var. E, ledler var, kapılar, lake kapı. Dilenirse bir şey söyleyeyim ben. Buradan da o odaya girilir ama o odanın bağımsız oluşu daha iyi. Bence şu anki hali daha iyi. Burada da bir banyo var. Banyo oldukça kullanışlı. Banyo oldukça kullanışlı. Bazen diyorum oluşu olmayışından iyi falan ama oluşu iyi. Olmayışı çok kötü oluyormuş. Bu zemin kata bir banyomuz var. Dilenirse dışarıya, yani duş yerleri var. Dilenirse bir daha inşa edilir. Çamaşır makinesi de buraya girer. Şu diğer köşeye bak. Çamaşır da buraya girer. Pencere, granitler, efendime söyleyeyim, iskana alınmış, hiçbir eksiği yok. Merdiven rahat arkadaşlar. Yine ledler Gördüğünüz gibi ledlerin yeri var. Biri gelip aldığı zaman hemen abonesini yapar, evine taşınır derken ve buradaki odanın bir tanesi oh diyeceğiniz bir oda. Oh, bu oda ne kadar güzel. Hem büyük, hem güzel, hem kocaman, hem büyük hem güzel. Süslemek ne kadar zor. Dilbaz olmak lazım, dilbaz. Ve arkadaşlar bu merdiven kovası da mimar kıymış, güzel bir alan yaratmış. Ee, sonra gel bu büyük odayı gösterelim. Bu da etti ikinci oda. Arkadaşlar bakın, ikinci odaya bakın. Of, ne kadar büyük bir oda. Kocaman bir oda. Bu evin ikinci odası. Ve deniz ayağımızın altında. Merhaba deniz. Yani deniz nerede aramanıza gerek yok. Bir arkadaşınız bir yerden gelirse ya ya Hüseyin, ya Hasan, ya Ahmet, Mehmet bir ev almış ama denizi çok görüyor. Evet, böyle de bir manzarası var değerli arkadaşlar. Denize doğru bir git, denizi bir öp. Öp denizi. Öp. Heh. Ve denizimizi de iyice ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Valla ben de yoruluyorum Can, kusura bakma. Evet, seni de yoruyoruz. Şimdi iki tane odamız var burada. Bir tane alttaydı. İki tane oda daha var ya, tanıtacağım. Bir şişman oda vardı ortada. Burada oda böyle balkonludur. Diğer oda yine balkonludur. Daha kısa söyleyebilirdim. Niye öyle uzattım? Yani iki odanın ikisi de böyledir. Bir tane bunun gibi daha var. Ben uzatmadan yapamıyorum herhalde. Ve değerli arkadaşlar, bu da işte odanın önündeki balkon. Kahve, çay, işte ne yaparsanız yapın. Veya şiir dinleyin. Aşkı dokudum kilime, kilim okudu dilimden. Burada güzel insan duygulanır. O anlamda söylemeye çalışıyorum. Ve şimdi geldik ikinci balkonlu odamıza. İkinci balkonlu odamıza beş milyon dokuz yüz elliden başlayan fiyatlarla gelin, görün, edin, ölçün, biçin. Ondan sonra öyle yol alalım. Sevgili arkadaşlar. Heh, burayı da göstermeye çalıştık. Sonra ne yaptık, ne yaptık? Sonra bunun da önündeki balkonu bir gösterelim. Evet arkadaşlar, burada bir ses sorunu vardı. Biraz da hızlandırdım. Bu son balkonumuz. Yani üst odaların iki tanesinin de denize bakan çok iyi balkonu var. Ortadaki oda büyük bir oda. Önünde Fransız balkon var. Bu da ikinci banyosu. Burada biraz hızlandırdım. Mikrofonun azizliğine uğradık sevgili arkadaşlar. Evlerin en güzeli sizin olsun. İyi günler.